Cep telefonları artık hayatımızın bir parçası. Sosyal medya, oyunlar, mesajlaşma derken elimizden düşmez oldu.
İnternet olsun, normal görüşme olsun. Telefon genellikle kolaylık sağladığı için yedi yirmi dört saat cep telefonu elimizden pek fazla düşürmüyoruz.
Evet, hayatımızı, iletişimimizi, bilgiye ulaşmamızı kolaylaştırıyor. Ancak bunun yanında aynı teknoloji sağlığımızı da elimizden alıyor. Cep telefonlarıyla beyin tümörü arasında somut bir bağlantı kurulmuş olmasa da beyin tümörlerinin gelişme ihtimalini artırdığı biliniyor.
Fazla telefonla konuşmanın e, vücuda hiç zarar vermediği e, biraz safça bir düşünce olur. Tabii ki çok uzun süreler konuşmak e, beyin dokularına zararlı ve beyin tümörüne sebep olabilir.
Hiç şüphesiz bu durum bebekler ve çocuklar için daha da tehlikeli.
Gelişim çağında çocuklarda özellikle e, beyin dokularının tam geliştiği dönemde radyasyona maruz kalması elbette ki bazı gelişim sorunlarına sebep olabilir.
Elimizden düşürmediğimiz teknolojik katilin önüne geçmek için yapmamız gerekenlerin en başında telefonu kulağımıza götürerek değil kulaklıkla, eğer o da mümkün değilse hoparlörü açarak konuşmak geliyor.
Bir günde altı saat cep telefonuyla konuşan insanlar var. E tabii ki günde on dakika telefonla konuşan bir insandan daha çok radyasyona maruz kaldığı için daha çok etkileşime giriyordur.
on yıldan fazla süredir cep telefonu kullanan kişilerde risk daha yüksek. Türkiye'de ise yirmi üç yıldır cep telefonu kullanılıyor.
Sancaktepe'ye gideceğiz. Sancaktepe Belediyesi Sancaktepe'de Lale Festivali düzenlendi. Festivalde renkli görüntüler vardı. Bakın bu görüntüler Sancaktepe'den sayın seyirciler. Festival Sancaktepe Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlendi. Festivale Sancaktepe Belediye